Hepinize merhaba arkadaşlar, bu kuleyi çıkacağız. Evet, çıkaralım arkadaşlar ve o pastayı alınca çıkıyor. Evet, düştüm. O yüzden ben durdurup çıkacağım. Hızlandırdım ben. O yüzden. Bakın arkadaşlar, bir önceki videomda kuleye tırmanmıştık ama gidememiştik arkadaşlar. O yüzden enerji içeceğimizi alıp sürpriz kutuyu alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, aldım. 200 altına 200 pasta verdi. Hadi bakalım. Vay. Şuradan bir selfie çekilmeye çalışıyorum ama olmadı. Evet, şöyle bir selfie çekelim. Paylaşalım arkadaşlar ve şimdi size onu nasıl yaptığımı göstereceğim ama ilk önce şurada bir fotoğraf çekilmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, durun. Aa, ne oluyor? Çıkamadım. Şurada bir fotoğraf çekilmeye çalışayım. Yok ya, güzel olmadı arkadaşlar. Siliyorum. Şimdi aşağıya atladım. Bakın göstereceğim arkadaşlar şimdi. Şu o etkinlik üzerindeki şeylerden kazanıcı oluyor ve şöyle bir fotoğraf çekelim. Paylaşalım. Bu arada çıkartma açılmış. Ay, reklam. Çıkartma açılmış. <gasps> Sürpriz kutu şeye geldi. Hemen koyalım arkadaşlar. Param da azalmış ama. Çünkü en son bu yıldız ayakkabı almışım ama videosunu çekmeyi unuttum. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi ne yapalım? Ah, burada bir bug vardı arkadaşlar. Gelin yapalım. Hem yürüme bug'ını hem de tutma yerine basıyoruz. İkisini de aynı anda basıyoruz ve bu şekilde kalabiliyoruz. Hadi pasta avına çıkalım arkadaşlar. Bu bitene kadar. Böyle. Burada mor file tırmanmaya falan çalışacağım. Evet. Ama tırmanacağım. Ya biraz zor oldu ama. Burada yarış başlıyor arkadaşlar ama üzgün haberse yarış bitene kadar sadece bu ayakkabılar bizde kalabiliyor. Tavşan güncellemesindeki gibi arkadaşlar ya. Çok güzel. Böyle işte pasta avına çıkıyoruz arkadaşlar. Burada da bir tane pasta var. Aa, sıkıştım. Ve arkadaşlar admin evinin gizemini de göstereceğim arkadaşlar size ve onun ne olduğunu da biliyorum arkadaşlar. Gelin göstereyim isterseniz. Şuradaki pastaları da alalım. Aa, bitti. İlk öncelikle roket almaya gidiyoruz arkadaşlar. Roket bug'ını bir önceki videomda göstermiştim. İzlemeyenler için izleyebilirler. Hemen şuradan roket yarışı yapmadan şu parkur yerine gidiyoruz arkadaşlar. Böyle uçuyorum. <laughs> Buradan da şu pembe yere gidiyoruz arkadaşlar ve gittim.